Cepheye yürüyen şanlı yiğitler, dağların burcunda şafak oldular. Can yükünden kurtulunca şehitler, göklere yükselip bayrak oldular. Gaza meydanında volkandı onlar, tarihe can veren destandı onlar. Öyle ki, öyle ki mübarek vatandı onlar, sanmayın, sanmayın düşüp ne toprak oldular. İmanlı yürekler çağlar aşıyor, emaneti maveraya taşıyor. Şehitler ölmedi, şehitler ölmedi hala yaşıyor. Milletin gönlünde sancak oldular. Ya Allah, ya Allah deyince mehteren başı, başladı bir ölüm kalım savaşı. Askerde ne korku, ne can telaşı, Hakk'ın rızasına adak oldular. Malazgirt, İstanbul ve Çanakkale, yurdu kucaklayan manevi hale, seher vakti hayran olup hilale, burcu burcu, burcu burcu tüten ocak oldular. Burcu burcu tüten ocak oldular.